Facebook'la tanıştığınız ilk anı hatırlıyor musunuz? Ben çok net hatırlıyorum. O zamanlar Knight Online oynuyordum ama Knight'ta şöyle bir durum vardı. Ne zaman evden bağlanmak istesem serverlar dolu diye bağlanamıyordum. Böyle bir saat düşen yaprak animasyonu izliyordum. Ama ne zaman internet kafeye gidersem hemen bağlanabiliyordum. Artık Ayhan abi nasıl bir sistem kurduysa orada hiçbir problem yaşamıyorduk. Ki ufak bir parantez açayım, Ayhan abi Ankara'nın en iyi Knight oyuncularından biriydi. Hatta Knight karakterini bir araba karşılığı satmıştı. Her neyse, bir gün yine Knight oynamak için internet kafeye gittim. O aralarda bayağı havalıyım. Karakterime böyle çok acayip bir kıyafet almıştım. Herkese hava atacağım. Planım o. Ama internet kafeye bir gittim. Aa, kimse Knight oynamıyor. Herkes yeni bir sitenin içinde. Facebook'un. O zamanlar bana Facebook'u şöyle anlatmışlardı. İşte burada çocukluk arkadaşlarını bulabiliyorsun. 10 senedir görmediğin sevgilini bulabiliyorsun falan filan. Ama benim hiç ilgimi çekmemişti. Ben zaten 11-12 yaşındayım. Hangi çocukluk arkadaşımı bulacağım? Herkes hala aynı mahallede oturuyor. Ya da 11-12 yaşında hangi eski sevgilimi bulayım ben oradan? O zamanlar benim hiç ilgimi çekmemişti. Facebook'a da kayıt olmamıştım. O gün de aslanlar gibi Knight oynamıştım. Ama o günden sonra Facebook tabii ki çok gelişti. Sayfa kurma özelliği geldi, grup kurma özelliği geldi, içinde oyun oynayabilme özelliği geldi. Hepimiz Facebook hesabı açtık. Bu video için Facebook araştırırken bu anları hep gülümseyerek hatırladım. Keşke geri dönebilsek ve o kadar mutlu olabilsek diye düşündüm. Eminim ki birçoğunuz tıpkı benim gibi Facebook'la tanıştığınız ilk anı gülümseyerek hatırladınız. Ama herkes bizim kadar şanslı değil. Bazı insanlar Facebook'la tanıştığı ilk günü lanetleyerek hatırlıyor. Merak etmeyin, size Cambridge Analytica'nın hikayesini anlatmayacağım. Onu artık kahvehanedeki dayılar bile biliyor. Bugün konuşacağımız hikaye ondan çok daha karanlık ve başrolünde direkt Facebook var. Biz Facebook'u oyun oynadığımız, sevgili bulduğumuz ya da saçma sapan gruplara üye olduğumuz bir site olarak hatırlıyoruz. Ama onlar soykırıma uğramalarına neden olacak bir site olarak hatırlıyorlar. Evet, soykırım. Hikayenin Facebook kısmına gelmeden önce Myanmar tarihini anlatmam gerekiyor ve ben Myanmar tarihini anlatırken beni izlemek isteyen 125 bin insan olduğunu hala inanamıyorum. Myanmar bağımsızlığını kazandığı 1948 yılından 1962 yılına kadar biraz yalpalasa da demokrasi diyebileceğimiz bir şeyle yönetiliyordu. 1962'de General Ne Win askeri darbeyle yönetimi ele geçirdi. Bu tarihten sonra Myanmar dış dünyaya kapandı. Askerlerin yönetimi 2011'e kadar sürdü. Myanmar'ın isim değişikliği de askeri yönetim zamanında oldu. Ülkenin ismi eskiden Burma'ydı. Askeri yönetim ülkenin asıl sahibinin Myanmar adı verilen etnik grubun olduğunu ilan etmek için böyle bir değişiklik yaptı. Aslında Myanmar ülkenin sadece 3'te 2'sini oluşturuyordu. Buradan anlamamız gereken şey şu. Ülkede farklı farklı etnik gruplar var ve bir arada yaşıyorlar. Ayrıca bu insanların arasında din farkı da var. Ülkenin çoğunluğu Budist.
Budistlerden oluşuyor ama Müslümanlar da burada yaşıyorlar. Sadece isim değişikliğiyle değil, Müslümanlar hayatın birçok alanında yok sayılıyorlardı. Myanmar'ın içinde istedikleri gibi seyahat edemiyorlardı. Devlet dairelerini zaten geçiyorum. Onu bırakın, istedikleri iş kolunda bile çalışamıyorlardı. Hatta 1980'lerde Müslümanların Myanmar vatandaşlığından çıkartılmaları bile konuşulmuştu. 2010'a geldiğimizde Myanmar'da işler değişmeye başladı. Askeri yönetim yerini yavaş yavaş sivillere bırakıyordu. Myanmar içine kapalı bir ülke olmaktan vazgeçmiş ve dış dünyaya açılmıştı. Özellikle Tayland, Bangladeş ve Hindistan'la ticaret yapıyorlardı. Ama Myanmar'a gelen en güzel şey Hindistan'daki baharatlar ya da Bangladeş'teki ayakkabılar değildi. Myanmar'a internet gelmişti. Myanmar'da yaşayan insanlar sonunda akıllı cep telefonlarıyla ve bilgisayarlarla tanışmıştı. Bu olayın onlar için ne kadar önemli olduğunu anlamanız lazım. Bizim internetle tanışmamız ya da cep telefonlarımızın gelişmesi hep adım adım oldu. Ama Myanmar'daki insanlar her şeyle bir anda tanıştılar. Bu onlar için sihir gibi bir şeydi. Myanmar'ın dış dünyaya açılması tabii ki en başta teknoloji şirketlerinin ağzını sulandırdı. İçlerinden bir tanesi hepsinden çok daha iştahlıydı. Facebook. Facebook ilk olarak telefon şirketleriyle anlaştı. Myanmar'a giren her telefonun içinde Facebook direkt yüklü olacaktı. Böylece birisi yeni bir telefon aldığında Facebook onu ana ekranında karşılayabilecekti. İnternetle tanışan yeni bir Myanmarlı da tabii ki bu uygulamayı deneyecekti. Facebook hiçbir reklam kampanyası yapmadan 50 milyon yeni kullanıcı kazanmayı hedefliyordu. Öyle de oldu. Myanmar'da herkes Facebook'u çok sevdi. Tarihin 2010'ların başı olduğunu unutmayın. Facebook'un zaten çok da rakibi yoktu. Myanmarlılar internette geçirdiği zamanın çok büyük kısmını Facebook'ta harcıyordu. Onlar için internet eşittir Facebook gibi bir şey olmuştu. Burada sosyalleşiyorlar, burada oyun oynuyorlar, daha da önemlisi haberleri buradan takip ediyorlardı. Facebook kendi medya gücünü yaratmıştı. Tabii ki bu gücü keşfedenler oldu. Ashin Wirathu isimli Budist rahip Facebook'un bu gücünü keşfetmişti. Myanmar'daki İslam karşıtı 969 hareketinin lideriydi ve hemen hemen her gün Facebook'ta Müslüman halkın yok edilmesi gerektiğini söyleyen videolar yayınlıyordu. Şimdi tam burada konuşmamız gereken şey şu: sosyal medya uygulamalarının topluluk kuralları ve politikaları. Şimdi size bir fact, yani gerçek anlatacağım. Bu bir yerden duyduğum, bir yerden okuduğum ya da araştırmalarım sonucu bulduğum bir şey değil. Direkt benim başıma gelmiş bir olay. Ben 2022 Nisan'da işimden istifa ettim. Şu anda beni izlediğiniz konteksti kurmak için istifa etmiştim. Ama tabii sektör çok küçük ve benim istifa ettiğim bir şekilde duyulmuştu. Birkaç gün sonra bana Çin'den bir iş teklifi geldi. İsimlerini vermeyeceğim ama Çin'de çok meşhurlar. Yüz milyonlarca kullanıcıları var. Yüz milyonlarca. Ve Türkiye pazarına da gelmek istiyorlar. Ama TikTok değil. Şimdi Çin deyince aklınıza hemen TikTok gelmesin. Bunlar başka bir uygulama. Onlarla birkaç toplantı yaptık. Bana sayfalarca dosya gönderdiler. Dosyalar tabii ki dijitaldi ama bastırsam böyle bu kadar olurdu. Artı 18 içerikten tutun da şiddet İçeriğine, çocukların kullanımından tutun da telif hakkı olabilecek dosyaların yüklenmesine kadar her şeyi belirlemişlerdi. Hatta dosyada bazı Tayvan liderlerinin fotoğrafı bile vardı. Bu adamların olduğu videolar kesinlikle silinecek yazıyordu. Uygulamanın Çin'deki yöneticilerinden birisi bana bir yapay zeka ile bu videoları ayıkladıklarını ve yapay zekanın %98 oranında başarılı olduğunu söylemişti. Yani uygulamaya bir şey yüklediğinizde gerçek bir kişi izlemeden %98 doğruluk oranında sizin ne yüklediğinizi biliyorlar. Biz o günden sonra birkaç toplantı daha yaptık. İşler ilerleyince, biraz daha ciddileşince itiraflar da gelmeye başladı. Bazı yasaklı liderler vardı. Onların olması kesinlikle yasaktı. Ama onun dışında yapay zeka aslında şuna bakıyordu. Bir kullanıcı bu videoyu kaç saniye izledi? Eğer ki kullanıcılar videonun içinde uzun süreler kaldıysa video yayından kaldırılmıyordu. Hatta yayından kalkması gereken ama çok popüler olduğu için kaldırılmayan bazı videolar da gösterdiler. O zamanlar benim gözüm konteksten başkasını görmediği için ben bu işi reddetmiştim. Benden sonra başka bir ekip kurmuş olacaklar ki uygulama gerçekten de Türkiye'ye girdi. Ama ben çevremde kullanan hiç kimseyi görmedim. Ama zaten hangisinin olduğu fark etmez. Kullandığınız bütün uygulamaların bu kadar yasak listesi var. Ama hepsi formalite. Eğer izleniyorsanız, eğer kullanıcılar videonun içinde uzun süreler kalıyorsa ne yüklediğinizin hiçbir önemi yok. Artı 18 içerik de paylaşabilirsiniz, ırkçılık da yapabilirsiniz. Bu uygulamalar renkli ışıklarla süslenmiş ama aslında internetin en karanlık yerleridir. Burada da aynısı oldu. Budist lider Müslümanlara ırkçılık yaptı ve hatta onların yok edilmesi gerektiğini söyledi. Ama Facebook hiçbir içeriği yayından kaldırmadı. Myanmar onlar için yeni bir pazardı ve kullanıcılar bir şekilde bu videoları izlemeye devam ediyordu. Videolar kaldırılmadıkça aşın dozu arttırdı. Myanmar'da Budist bir kadın hayatını kaybetti. Bu olayın yaşandığı bölgede çoğunlukla Müslümanlar yaşıyordu. Hemen Facebook'ta bu kadını Müslümanların öldürdüğüne dair bir kara propaganda başlatıldı. Oysa ellerinde hiçbir delil yoktu. Ama kimsenin umurunda bile değildi. Yalan haber yayınlamak kanser gibidir. Bir kez vücuda girdikten sonra yayılır. Burada da aynısı oldu. Hiç kimsenin elinde delil yokken bu haberler yayıldı. Artık insanların gerçeğe ihtiyaçları bile yoktu. Bu habere inanmışlardı. Yalan haber bir kanser gibidir. Tedavi edilmezse vücudun her yerine yayılır. Görece basit yalan haberler gün geçtikçe komplo teorilerine döndü. Myanmar'daki Müslümanların İran'dan silah aldığını, burada ordu kurmaya başladıklarını ve hatta çok yakın bir zamanda tüm Budistlere saldıracakları haberleri yayılmaya başlandı. Bu yalan haberler çoğunlukla Facebook'tan yayılıyordu. Myanmar'da artık bardak dolmuştu ve ilk damla taştı. 2012'de aralarında Budist rahiplerin de olduğu bir grup insan Arakan'daki Müslüman mahallelerini ateşe verdi. 9 yerleşim yerinde 190'dan fazla insan hayatını kaybetti. Yaklaşık 9000 ev yakılmıştı. 140 binden fazla Müslüman Bangladeş'e kaçmak zorunda kaldı. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 2013'te yayınladığı rapora göre Müslümanların yaşadığı mahallelere düzenlenen saldırıları hükümet yetkilileri teşvik etmişti.
Artık ırkçılık Facebook'taki basit içerikler olmaktan çıkmıştı ama algoritma engellemiyordu. Bu da içeriklerin artmasına yol açtı. Hepiniz biliyorsunuz, daha fazla izlenmek için bazı insanların yapamayacağı şey yok. Myanmar'da da böyle insanlar vardı. Baktılar ki bu tür nefret söylemi içeren içerikler daha fazla izleniyor. Sırf reyting uğruna daha fazla insan bu tür içerikleri üretmeye devam etti. Ve bu içerikler Myanmar'daki tansiyonu gitgide artırdı. Mesela Myanmar'da bir esnafla bir Budist sıradan bir kavga ediyordu. Bu her ülkede her etnik kökenin yaşayabileceği bir şey. Ama bu kavga Facebook'ta öyle bir abartılıyordu ki sanki tüm Budistler tehlike altındaymış gibi gösteriliyordu. Komplo teorileri hızla yayılıyordu. Myanmar hükümeti ekstra güvenlik önlemleri alıyordu ama bu önlemler hep tek taraflıydı. Müslümanlar kamplara gönderiliyor ama asıl ırkçılık yapanlara hiçbir şey olmuyordu. Seneler ilerledikçe Facebook'u artık sadece insanlar kullanmamaya başladı. O dönemleri hatırlayın. Facebook sayfa kurma özelliği getirmişti ve tüm markalar Facebook'ta sayfa kuruyordu. İşte tam o dönemde Myanmar ordusu da kendisine bir Facebook sayfası kurdu. Bütün ırkçı kişiler bu sayfanın yorumlarında birbirleriyle buluşmaya başladılar. Müslümanlara yapılan ırkçılık artık örgütlenmişti. 2017 yılında Arakan yakınlarında 12 güvenlik personeli hayatını kaybetti. Bu saldırıları kimin yaptığı belli değildi. Yani hukuki olarak belli değildi. Facebook'ta herkes bu saldırıları Müslümanların yaptığını söylüyordu. 2017 yılında yükselen tansiyon yerini soykırıma bıraktı. Myanmar ordusu Arakan'a girdi ve birçok şiddet olayı gerçekleşti. Müslüman yerleşim yerleri ateşe verildi. Kadın, çocuk demeden herkes saldırıya uğradı. Yaşanan olaylarda 25 binden fazla Müslüman hayatını kaybetti. 700 binden fazlası Bangladeş'e kaçmak zorunda kaldı. Myanmar sistematik olarak Müslümanları yok etmişti. Herkesin gözleri önünde sosyal medyanın da dahil olduğu bir soykırım yaşanmıştı. Bugün Arakan Müslümanları Bangladeş'teki mülteci kampında tutuluyor. 700 binden fazla insan bir kampta yaşıyor. Bu kampların altyapısı yok. Eğitim, yiyecek, sağlık ve hatta temiz suya bile erişim çok çok az. 2019'da Bangladeş daha fazla mülteci kabul etmeyeceğini duyurdu. Dünya Bankası buradaki mülteci kampını yarım milyar dolarlık bir destek paketi açıkladı. Ama sorunlar tabii ki çözülmüyor. Bu insanlar dışına çıkamadıkları bir mülteci kampında bütün hayatlarını geçirmeye zorlanıyorlar. Facebook'a geri dönelim. Bu soykırımı Facebook'un yaptığını söylemek tabii ki büyük haksızlık olur. Facebook hiçbir şiddet olayını desteklemedi ya da şiddetin artmasını teşvik etmedi. Yaşanan her şeyden onları sorumlu tutamayız. Facebook'un sorumlu olduğu tek yer şurası. Irkçılığı öven ve tansiyonu yükselten içerikleri ortadan kaldırmamak. Bu bizzat Facebook'un sorumluluğundaydı. Ellie Callan ve David Madden. Bu iki insan Facebook'u tam 4 kez uyardıklarını söylüyorlar. Bu insanlardan birisi Ellie Callan bir gazeteci ve diğeri David Madden bir teknoloji startup şirketinin sahibiydi. David Madden'ın Myanmar'da da bir teknoloji startup şirketi varmış. Yani teknolojiyi ve bölgeyi bilen insanlar Facebook'u defalarca kez uyarmışlar. Ama görünen o ki Facebook için kullanıcıların platformda kalma süresi her şeyden daha önemliymiş. Videoyu bilerek sizi gülümsetecek bir anıyla başlamak istemiştim. Çünkü temel amacım dünyanın ne kadar boktan bir yer olduğunu göstermekti.
Bizim için Facebook'la tanıştığımız an geri dönmek isteyeceğimiz mutlu bir anken onlar için aslında felaketin başlangıcıydı. Dünya sadece bizim etrafımızda dönmüyor. Bizim güldüğümüz şeyler aslında bir başkasının felaketi olabiliyor. Videonun bu kısmına kadar beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.